Herkese merhaba. Herkese merhaba. Sürekli erken başlıyorum, evet. Ee, bugün ikinci video. Az önce kargo videosu çektim. Araya sonra başka bir tane, yani bir tane video çektim. Bunu çektim tekrar. Sonra olmadı. Şu an tekrar çekiyorum. Ee, konumuz Ateş Çemberi. İlk kez kitap yorumunun videosunu çekiyorum. Ama bu kitabı benim e, video ile anlatmam lazımdı. Yani şey olarak, e, Instagram'a yazılı olarak yorum girdim. Ama video ile kesinlikle benim bunu birine anlatmam lazımdı. Yani acı çekiyorum resmen. O kadar diyorum size. E, bu seriyi aslında ben şöyle. Bu seriyi ben daha bu kitabı bekletirdim. Ama sonra gittim okumaya başladım. E, küt diye başladım. Ama iyi ki başlamışım. Çünkü ben bunu biraz daha bekletmiş olsam, arası açılsa, sonradan okusam derdim ki geçen sefer niye okumadın? Kesinlikle öyle bir şey söylerdim. Kendime kızardım bir de. Kitap çok güzeldi. Seriye veda ettiğim için içim bir buruk. Ee, şöyle, şimdi direkt konuya giriyorum. İki kitabı okumadıysanız zaten bu yorumu izlemeniz biraz saçma olur. Çünkü e, diğer kitapların devamı olarak olduğu için benim söyleyeceğim her şey spoiler sayılır. Bu kitapla ilgili bir şeyler öğrenmiş olursunuz. Ee, şimdi bu kitabın başlangıcı şeyde başlıyor. İkinci kitabın sonunda Buz Kapanı'nda bunlar şey oldu bir. Bir karışık böyle saldırılı maldırılı bir şeyler falan oldu. Ee, işte ölenler oldu. Onun üstünde işte bunlar yaşadıkları yeri kaybettiler falan tarzı öyle bir olaylar var. O yüzden şu an şeyler yani konvoy halinde öyle geziyorlar gibi bir durumdalar. Ee, ve şey yani işte erzak arıyorlar, hayatta kalmaya çalışıyorlar. İşte peşlerindeki bunları gene işte o parayla işte şeye tesislere, şeylere, kamplara teslim eden tipler falan var. Onlardan kaçıyorlar. İşte onun dışında askerlerden kaçıyorlar falan filan. İşte hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ee, ve şey planları var. İşte Ruby'nin eski kampına, Oturmon'da şey yapacaklar, girecekler, oradaki çocukları kurtaracaklar falan tarzı öyle bir planları var. Ee, böyle bir plan için ama asker lazım, erzak lazım, işte silah lazım, işte bir sürü şey lazım ve onları elde etmeleri lazım. Kitabın ilk iki yüz sayfasında zaten işte e, nereden elde ederiz, askeri nereden buluruz, onları nasıl eğitiriz, işte e, plan nasıl gireriz, nasıl oradan çıkarız falan. İşte böyle bir plan yaptık, o şimdi işe yarayacak mı falan tarzında öyle işte muhabbetler, konular falan öyle döndü. Ve ilk iki yüz sayfada zaten benim en adapte olamadığım ve e, ağır okuduğum kısım orasıydı. Ben bu kitabı ağır okudum zaten bayağı başlangıcını. Ondan sonrası ama çorap söküğü gibi geldi. Yani paldır küldür bitti o kitap ve ıı, acı çekiyorum. Ee, şöyle, şimdi kitapla ilgili memnun olduğum şeyler var, memnun olmadığım şeyler var. Memnun olmadıklarımdan bir tanesi şöyle.
Şimdi Liam ve Ruby birlikteler ve e, ben onların birlikteliğinden aşağı yukarı memnunum. Yani onların birlikteliğinden memnundum ama Ruby'yi başka insanlarla da düşünmüş olabilirim. Mesela Liam'ın abisiyle. Çünkü e, Ruby'nin karanlık bir tarafı var. İşte Liam ne kadar işte sen bizden birisin, iyi kalplisin, şöylesin, böylesin falan diye onu gazlasa da e, şimdi Ruby'nin karanlık bir tarafı var. O bir turuncu. İnsanların zihnini kontrol ediyor. Gücünü e, şey yapmazsa, dizginlemezse, kontrol altında tutmazsa e, kötü şeyler olabiliyor. Liam bir şekilde sanki bunu kabullenmemeye çalışıyormuş ya da çok güçlüsün, süpersin falan bilmem ne deyip böyle gaza getirip işte ya gücü sen kontrol edersin ne olacak ya falan diye mi yaklaşmaya çalışıyor bilmiyorum. Öyle bir kafası var. Ama Cole'ün de kendini dizginlemesi gereken bir gücü var ve Cole bir kırmızı. Herkesin kim, yani üç kişi dışında kimsenin haberi yok bu kitapta bundan. Ama e, Cole'ün de karanlık bir tarafı var. Ruby'nin de karanlık bir tarafı var ve ben bunların e, birlikte olmasını falan isterdim. Acaba birlikte olsalar nasıl olurdu falan diye çok düşündüm zaten. E, şimdi bu kitapta Ruby'nin zaten Liam'ı tercih edeceği, onunla birlikte olacağı belli. Cole'e öyle bir gözle bakmıyor zaten ama Cole'ün Ruby ile sürekli bebeğim tatlım falan tarzı öyle konuşmaları falan benim çok hoşuma gitti. Hani şey gibi böyle liseli ergen kızlar gibi hi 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 falan diye öyle bir havalara girmiş olabilirim. Ee, ve şey e, onun dışında şimdi ben öyle bir çifti şey yaptım ama öyle bir şey yok. Ben yine de Cole'e bayılıyorum. Hani benim karşıma çıksa ben derim ki Cole, Liam hoşça kal yani. Liam da bana geliyor çünkü Ruby'si var ya, bana gelecek ona rağmen. Gördü böyle güzel kızı. Ee, her neyse. Bir de benim çok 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 sevdiğim başka bir karakter Clancy var. Clancy'yi sevmemin sebeplerinden şey biri e, Clancy'nin içinde bulunduğu durumun farkında olması ve o duruma uygun zor kararları alabiliyor olması. Clancy yüzünden ölen, zarar gören, işte sevdiğini kaybeden falan çok fazla insan var. E, ve Clancy'nin o şeyini, yani önüne geleni gebersin falan modundaki o yaklaşımını falan ben doğru bulmuyorum zaten. Ama bir şekilde e, onun o zor kararları alan kafasıyla diğerlerinin hani e, olayla alakası olmayan masumları gebertmeyelim mantığı bir araya gelse tam benim kafam öyle bir şey olurdu. Ama öyle bir şey yok. Ee, Liam ve Ruby ile ilgili benim şikayet ettiğim konulardan bir tanesi de olaya çok fazla böyle şeyle bakıyorlar. Yani işte pembe güneş gözlükleriyle sahilde uzanaraktan öyle olaya bakıyorlar falan.
Ee, şey modunda işte kimse ölmesin, işte hepimiz birliyiz, kardeşiz, dünya barışı falan tarzı öyle bir bakış açıları var. Ama e, öyle tehlikeli işte risk almaları gereken bir durumun içindeler ki öyle bir yaklaşımla bir yere varamazlar. Şimdi kitap olduğu için bir yere varılır genelde de şimdi yazar der ki şöyle de oldu, böyle de oldu, işler onun aleyh şeyinde lehinde gitti, o yüzden işte olaylar çözüldü falan diye yazabilir ama ya bana o gerçekçi gelmiyor. Fantastikten bahsediyoruz. Tabii ki gerçekçilik arayamayız ama ben onda bile biraz bir gerçekçilik ararım. Bu kadar da işte lehinde gitmiş olamaz iş falan diye düşünüyorum yani. Ee, o yüzden ben bir e, Clancy'nin yaptığı darbenin o atağın şeyini yazdığı öyle bir ek alternatif son falan tarzı bir şey görmek isteyebilirdim. İşte aynı şeyi belki Cole yapabilir falan, öyle bir şey görmek isteyebilirdim ama Clancy'nin yaptığı daha iyi olurdu. Ee, onun dışında bu kitaptan ben kesinlikle memnunum. Dili falan zaten ya rahat okunan güzel bir dili var ve şey var. E, bazı cümlelerin, bazı insanların söylediği sözlerin falan işte geçmişten gelecekten falan filan bir bağı kurulmuş. İşte şey gibi yani sevdiğiniz bir insanın size öğüt olarak verdiği ya da e, basit bir muhabbetin içinde söylediği ve size iz bırakan o cümlenin aradan vakit geçtikten sonra aklınıza gelmesi ve hani yüzünüzde bir tebessüm oluşturması tarzında öyle olaylar oluyor. Ve ben o olaylara aşık oldum. Şuraya bir kalp çıkıyormuş diye. Eskiden M S N'de olan o öpücük sesinden falan giriyormuş buraya. Yani çok kesinlikle çok sevdim. Şu an bunun üstüne ne okuyabilirim hiç bilmiyorum. Çünkü hani resmen böyle bir arkaya böyle bir acılı müzik. Hani öyle bir şey olacak ve ben buna veda ediyormuşum falan havasındayım şu an. Öyle bir kafaya sahibim. Çünkü git bitsin istemiyorum. Yetmez. Çok aşırı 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 üzgün, mutlu, öyle karmaşık bir haldeyim. Ee, ve şöyle bir durum var. Ben normalde e, kitaplarda ağlayan bir tip değilim. Filmlerde ağlamam, kitaplarda ağlamam. E, tam böyle e, odun, işte öküz, o kafada bir insanım yani. Hani öf, buna mı aldınız ya falan tarzı öyle yaklaşıyorum genelde kitaplara. Ve işte Aynı Yıldızın Altında Ağlayanlar e, filminde, kitabında bilmem onuncu kere izlemiş. Gene onuncu kere ağladım falan diyor. İşte senden önce ben de hay ya herkes ağlamış. İşte ağladım, çok duygusal, şöyle böyle falan. Onun benzeri başka kitaplarda falan. Ben genelde işte şey modunda okurum böyle. Hmm. Peki falan tarzı öyle okurum. Ha duygusal mıdır? Duygusaldır belki. Ha burası duygusalmış falan derim ama işte anca bu tonda söyleyebilirim onu da. Ee, o yüzden e, çok nadirdir benim ağladığım, öyle bir duyguya kapıldığım kitap. Bu da o kitaplardan biri haline geldi.
O e, şeyin, olayın olduğu zaman, benim ağladığım olayın olduğu zaman büyük ihtimal kitabı okurken burada olmuştur falan dersiniz. Çünkü barizdi yani, öyle ufak bir ayrıntıya bir şey ağlamadım. Ee, şöyle de bir durum var. Şimdi herkes Clancy'ye şey yaklaşıyor. İşte bencil, kötü, şöyle böyle bilmem ne falan filan. Burada Clancy'nin şeyiyle ilgili, işte geçmişiyle ilgili, o tesisteki haliyle ilgili gördüğünüz bir parça var. Ben o parçayı gördüm ve yok böyle bir hırs. Yani e, resmen işte Clancy'nin yanına gideceğim, Bayan Clancy olacağım ve şey hani işte herkesi keselim, biçelim, boğazını koparalım falan tarzı hani öyle bir vahşete kapılıp gideceğim yani. E, öyle bir hırslandım. Ayrıca e, beni ağlatan o olayda, e, onun, o olayın olmasına zaten belli bir süre var. Hemen olan bir şey değil. Kitabın tam böyle son aksiyonlarına doğru gerçekleşen bir olay. Beni ağlatan o olaydaki hırsım yok zaten böyle bir şey. Yani e, çok daha önce öyle kitaplarda oldu mu bilmiyorum ama öyle bir hırslandım ki bir an şey gibi böyle ya vücudumda ne salgılandıysa, hangi hormonsa o, yani şöyle bir kalkıp işte elime bir bıçak kapacağım evden ve şey yapacağım yani işte savaşmaya, isyana falan gideceğim. Ben öyle kaptırdım orada. Öyle bir şeye, e, öyle bir duygunun içine girdim. Öyle bir işte isyan, isyankara bağladım falan. Öyle bir ataktayım o sırada. E, o yüzden ben e, bu seriyi zaten öneririm. Ki bunu yorumla izliyorsanız ilk kitabı falan okumuşsunuzdur. İlk işte birinciyi okudunuz, ikinciyi okudunuz. Bir şekilde üçü okumasam mı ya da üç kenarda bekliyor falan öyle bir durumdaysanız gidin üçü okuyun lütfen. Yani please yani üçü okuyun. Üç. Ateş Çemberi. Aa, Ateş Çemberi vallahi bak o çemberin içinde kaldım. Cayır cayır yanıyorum şu an. Ee, böyle bir gaza gelmek, böyle bir böyle bir hal yok yani. Bu kitaba bayıldım, bayıldım, bayıldım. Ee, içten içe hala bir Clancy ha- e, havam var. Yani Clancy görmek istiyordum. Ee, onun şeyini görmek istiyordum. Yaptığı o darbeyi falan. Ama neyse bu an, bu halini seviyorum. Ee, zaten beğenmediğim yönlerini de söyledim. Kitapla ilgili fikrim bu kadar. Ee, sormak istedikleriniz varsa aşağıya sorabilirsiniz. Serinin başlangıcıyla ilgili bir şey çekmemi isterseniz falan filan. Üzerine düşünmem gerekir. Çünkü kitaplarla ilgili çoğu ayrıntıyı hatırlamıyorum. Hatta bu kitabın başında da öyle bir sıkıntı yaşadım. Yani ayrıntıları hatırlayamadığımdan problem oldu. Bir to kendimi toparlamam gerekti falan. Ee, onun dışında kitapla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bütün fikrim bu. Ee, ben gidip acı çekerken videoyu da yüklenmeye falan bırakırım büyük ihtimal. Biraz ağlarım. Ah, Tanrım. Yanımdan süzülenler. Ee, çok fazla duygu, duygu şeyinin içindeyim şu anda. Evet, her şey yolunda.
Söyleyeceklerim bu kadar. Kitapla ilgili fikrim bu. Bence seriyi okuyun, bu kitabı okuyun. Kenarda duruyorsa bu kitabı henüz başlamadıysanız kesinlikle başlayabilirsiniz ve hayal kırıklığına uğramazsınız bana göre. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Bir dahaki video için işte hangi kitap yorumu falan onları görmek istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz falan. Abonelik demişken üç yüz küsürlü bir şey olmuş yani abone şeydi. Onun için teşekkür ederim desteğiniz için. Ee, ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.